Vatandaşlarımızın kullanımına sunulan birçok işler yapılırken bir kısım camia da inatla inanmaya, inanmamaya devam ediyorlardı. Her konuya muhalif olan bir kesim ısrarla doğalgaz konusunda <laughs> doğalgazı çıkarmak kim, biz kim? Bu gelse gelse Rusya'nın bize hediyesidir. Oradan geliyordu dedikleri doğalgaz tam yüz yetmiş kilometre mesafede karaya ulaştırılmak suretiyle vatandaşımızın ve ülke ekonomimizin hizmetine sunulmuş oldu. Tabii bu yirmi Nisan'da gerçekleşti. Bu arada petrol çıkmaya da devam ediyordu ülkemizde. Güneydoğu bölgelerimizde işte üzerine beton döküldü. Aslında bizde petrol var diye sıkça aramızda konuştuğumuz zaman hiç hayata geçmeyen, hiç bir gayret içerisinde olunmadığı için kimsenin bilmediği bir konu. yirmi Nisan itibariyle doğalgaza kavuşmamızla beraber devam etti ve şu anda elhamdülillah Türkiye'de önemli bir miktar petrol üretimiyle karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Tabii petrol çıkınca da aynı şeyi söylediler. Aynı tekrarlarını iş otomobil olunca yine tekrarlamaya başladılar. Bilindik sloganı yenilediler. Araç yapmak kim? Biz kim? Bu yapılan yerli araç fabrikası yok ki. Nerede yapıyorsunuz? Olsa gösterirdiniz. Bunlar İtalya'da gel, İtalya'da yapıp Türkiye'ye getiriliyor. Bunu lütfen milleti kandırmayın diyenler bir şekilde TOGG'un C E O'su tarafından fabrika bizzat gezdirilip fiziken TOGG'a bindirilip gezdirilince sanırım biraz duruldular diye tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum yanmışlardır. Öyle ki bugünkü haberlerde vardı. Şu anda yirmi bin TOGG trafikte seyahat ediyor. Muhtemel itiraz edenler de sağını çevir, sağa döndüğünde veya sola döndüğünde yanında bir TOGG'u görünce inanmışlardır diye tahmin ediyoruz.